Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, ben Metin Öğretmen. Bugün 15. videoyla karşınızdayım. Şu ana kadar 14 video çektim. Eğer izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Anne babalar ve çocuklar için orada hap bilgiler var. Yani çok önemli, hayatınızı kolaylaştıracak, eğitimde nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Yakınlarınıza, çocuğu olan anne babalara tavsiye ederseniz de memnun olurum. MTO007 Instagram adresim, YouTube Oku, Eğlen, Öğren. Orada ilkokul etkinlikleri, akıl zeka oyunları, kitaplarla ilgili sesli alıntılar, evde yapılabilecek çocuklarla etkinlikleri de takip edebilirsiniz. Bugünkü konum şu, Hazreti Yunus Aleyhisselam ve Kur'an eğitimden bahsedeceğim size. Kur'an-ı Kerim'de bazı kıssalar var. Bizim hayatımıza örnek olacak hikayeler var. Hazreti Yunus'un hayatından kısa bir bahsettikten sonra acaba bu kıssadan eğitime ne yapılabilir? Kendi hisseme düşen dersleri sizlere de anladıklarımı aktarmaya çalışacağım. Hazreti Yunus Aleyhisselam'a peygamberlik 30 yaşında veriliyor. Milattan önce Asurların başkenti Ninova şehri var. Oraya peygamber olarak gönderiliyor Allah tarafından. O dönemde Asurlular işte 100.000 kişi kadar, yani o gittiği bölge. Putlara tapıyorlar. Putlara tapmak zirve, sapkınlıklara meyletmişler. Zalimlikten dolayı yoldan çıkmışlar açıkçası. Allah da Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı görevlendiriyor ve bunlara tebliğ etmesini söylüyor. Son kurtarıcı yani. Eğer başarısız bir durum olursa helak olma tehlikesiyle karşı karşıya gelen bir toplum, öyle düşünün. Yani son şans veriyor. Herkese bu son şans hayatta verilir mi? Bazen düşünüyorum. Son şans elde edemeyen insanlar da olabilir. Süreç içerisinde 33 yıl boyunca Hz. Yunus Aleyhisselam onlara doğruyu, güzeli anlatmaya çalışıyor. Tebliğ yapıyor. Ama kaç kişi iman etmiş ona biliyor musunuz? Allah'a. 2 kişi. Yani Hz. Yunus Aleyhisselam'ın sözünü dinleyen 33 yıl tebliğ boyunca 2 kişi. Bir parmağın, yani bir elin parmak sayısını geçmiyor. Kavminin bu durumuna tabi Hz. Yunus Aleyhisselam çok üzülüyor. Ve tabi Allah'a yakarıyor. İşte yani yapıyorum olmuyor. 2 kişi iman etti sadece. Ve Allah ondan son bir şey daha istiyor. Diyor ki 40 gün daha tebliğ et. Çünkü Hz. Yunus Aleyhisselam küsüyor artık. Yani 33 yıl az bir süre değil. İnsanlar onu dinlemiyor. 40 gün daha tebliğ et. Eğer doğru yola gelirlerse onlara azabı kaldıracağım diyor Allah. 40 günden 37 gün dayanabiliyor Hz. Yunus Aleyhisselam ve şehri terk etmek istiyor. Yani kavmine küsüyor. 37 gün sonra şehirden ayrılmaya başlıyor. Ve Hz. Yunus Aleyhisselam ayrıldıktan sonra ne oluyor biliyor musunuz? İnsanların, toplumdaki insanların yüzleri solmaya başlıyor. Ardından tabii toplumun aklına hemen Hz. Yunus Aleyhisselam geliyor. Biz yanlış yaptık.
Birbirlerine diyorlar ve eğer bakın, bir bakın diyorlar. Eğer Yunus geceyi aramızda geçirirse azaptan emin olabiliriz. Yok, aramızdan çekip gitmişse, şehri terk etmişse azap bizi yakalayacaktır diyorlar kendi işlerinde. Ve ertesi gün şiddetle yani nasıl diyeyim, duman saçan bir korkunç bulut var. Aralarına giriyor, şehrin üstüne geliyor. Herkes tabii korkmaya başlıyor. Helak olacağını anladıkları an halk tövbe ediyor. Bakın son raddede artık halk son 2-3 gün, 37 gün tebliğ yaptı. 3 gün süreleri var. Bu son 3 günde hata yaptıklarını anlayan halk tövbe etmeye başlıyor. Ve son günde helaktan kurtuluyorlar bunlar. Allah'ın izniyle helaktan da kurtuluyorlar. Sonrasında tabii Hz.Yunus Allah emrine tam uymadığı için, yani zelle deniyor bunların. Peygamberlerin yaptığı küçük hatalar, çok küçük hatalara zelle deniyor. Allah'a yakarıyor. Yani Allah, ben yanlış yaptım. 3 gün daha sen mühletin vardı. Tövbe ediyor. Allah da kabul ediyor ve tekrar Allah'ın emriyle Hz.Yunus Aleyhisselam kavmine kavuşuyor. Ve Hz. Yunus'un duasına biz dün olduğu gibi bugün de toplum olarak biz muhtacız diye düşünüyorum. Sonunda Asurlar tövbe etmesi üzerine Allah üzerlerindeki azabı kaldırıyor. Hatta o günün bugün Aşure günü olduğu da söyleniyor. Bu kavimden daha önce helaktan kurtulan hiçbir kavim olmamış arkadaşlar. Kur'an'da anlatılan bu peygamber kıssaları bizim hayatımıza her dönem ışık tutuyor. Yani Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan bu kıssalardan bizim alacağımız her dönem kıyamete kadar her insanın alacağı dersler var. Az sonra ben size eğitim adına ben ne anladım bu kıssadan onu da aktaracağım. Şimdi Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından eğitim adına anladıklarımı söyleyeyim. Öğretmenlik ve öğretmenlere düşen vazifeler nelerdir? Bunlardan size bahsedeyim. Şimdi Hz. Yunus Aleyhisselam bir peygamber. O dönem peygamberler geliyor. Evet. Ama şu dönem artık peygamber gelmeyecek. Son peygamber belli. Bu dönemde kimler var? Onlara en yakın evliyalar, asfiyalar, mücedditler, dini tebliğ eden insanlar var. Bir de peygamber mesleği kabul edildiği için eğitim yönünden toplumu aydınlatmakla görevli, mükellef öğretmenler var. Öğretmenler her ne kadar günümüzde biraz kendini geliştirmedikleri için, yani biraz kendini yetiştirememesi sonucu toplumun önceleri çok değer verdiği öğretmenlik mesleği, dış etkiler de var tabii ki, şu an günümüzde gerçek değerini maalesef görmüyor. Suç sadece öğretmenlerin değil tabii. İşini hakkıyla yapan bütün mesleklerde şahıslar biliyorsunuz öne çıkar. Ama demek isterim doktoru da, hakimi de, bilim adamı da, tam tersi hırsızı da, arsızı da, uğursuzu da yetiştiren öğretmen. Değil mi? Öğretmenlerin sorumluluğunda. Yani bir toplumda iyi yetişmiş doktor varsa, avukat varsa, hakim varsa öğretmenlerin sayesinde. Ama bir toplumda hırsız varsa, ahlaksız varsa, Yani gayri hoş olmayan işler yapan insanlar varsa bunu da öğretmenler yetiştiriyor. İlk başta anne babadır, sonra öğretmenlerdedir toplumun yetiştirme görevi. Peki yani öğretmenlerin yetiştirdiği kişiler ileride altın elmas değerinde insanlar ama yetiştirmediği, ihmal ettikleri çocuklar da kömürleşiyor ve yarın problem hale geliyor. Öğretmenlerin elinde sihirli bir güç mü var? Hayır. Ama Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi öğretmenler de mesleğine küsüp gitsin mi? Yani birilerinin bu toplumun çocuklarına sahip çıkması gerekiyor. Doğru şekillendirilmesinde ağır bir sorumluluğu var çünkü. Ağır bir sorumluluk alması gerekiyor. Belki dünya adına, belki ahiret adına sorumluluk alması gerekiyor ve toplumu kurtarması gerekiyor. Çünkü öğretmene düşen ve yöneticilere düşen toplumun iyileştirilmesi için çalışmak, gayret etmek. Öğretmeni diğer insanlardan ayıran, diğer mesleklerden ayıran bu. O yüzden kutsal, peygamber mesleği. Yani toplumun, insanın yetişmesini sağlıyor. Ama bunun için öğretmen önce kendisini yetiştirmesi lazım. Kendisini yetiştirmeyen hiçbir öğretmen çocuklarına zaten etki edemez. Artı kötü örnek bile olabilir, Allah korusun.